Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun inşallah. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Fiat Egea 1.4 atmosferik motor arabamızı hep beraber yağ ve su kontrolünü yapacağız. Motordan anlaşılacağı üzere araba sıfır arkadaşlar. 3000 kilometrede. Kilometreyi içeriden gösterebilirim. Herhangi bir arabamızda problem vesaire yok. Sadece ben yağ ve suyunu kontrol edeceğim ve bu arabayı almak isteyen arkadaşlar için, abiler için, kardeşler için bir yol yordam olsun. Ben aldım, pişman mıyım, memnun muyum, tavsiye eder miyim? Sizlere de bir yol göstersin neticesiyle bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. İnşallah yardımcı olabilirim. Kanalıma abone olarak da sizler de bana destek olabilirsiniz. Benim size olduğum gibi. Arkadaşlar şimdi arabamız 1.4 atmosferik motor, turbosuz, direkt benzinli bir araba. Arabayı şimdi şuna değineceğim ben ve sonra yağ su kontrolünü yapacağım. Beklememek isteyen arkadaşlar için yorumlar kısmında kaçıncı dakikada yağ su kontrolü yaptığımı söyleyebilirim. Oradan hızlıca oraya geçebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar yağ ve su kontrolü maksadıyla şunu söyleyeyim sizlere. Bu arabanın çok fazla yağ yaktığını, işte su eksilttiğini söyleyen yorumlar, videolar mevcut. Bu araba 3000 kilometrede 2023 model bir araba. Sıfır, daha motoru yeni, yani herhangi bir yağ değişimi de olmadı. Bunu da varsayarak bu yağ değişiminde eksikliği varsayabilirsiniz. Arabayı aldığımda ben yağ ve su kontrolünü yaptım. Merak ettiğim için baktım. Yağ hiçbir zaman arabayı satın aldığımda Megane 4 de almıştım. Maksimum noktasını yağ teslim etmiyorlar sizlere. Max'tan bir tık altı, yarının bir tık üstü oluyor. Yarının bir tıkın bir tık daha üstü oluyor. Yani Max'a yakın bir değer oluyor. Bunu söyleyebilirim sizlere. Ve şunu söyleyeyim, bu araba 1 milyon bandında sıfırı, 1.4 Easy'si de 800 lira kampanyalı fiyatıyla satışta. Bu arabadan Passat, BMW, Mercedes performansı bekleyemezsiniz. Bastırayım bastırayım 190-200 km hızla gideyim. Bir de şöyle bir şey var. Sıfır olmadıktan sonra ani hızlanmalar yapılıyor. Mesela böyle çatır çutur bir vites atılıyor, böyle hızlı hızlı gideyim işte yetişeyim. Arkadaşlar böyle kullanımda bu arabalar hor kullanılmış olur. Motoruna da, yağına da, suyuna da, her şeyine zarar verirsin. Sadece yağ su değil, ilerleyen zamanlarda kilometre bandında 30-40 kilometreye geldiğiniz zaman size de sıkıntı çıkartır yani. Çünkü bu motor sıkıştırılmaya gelmeyecek bir motor. 1.4 motorlu bir araba. Ha, problem yaşar mısınız? Çok fazla problem yaşamazsınız. Ama böyle sıkıştırırsanız bu arabayı sürekli sürekli, tabii ki de araba ısındığı için, soğutma sistemi olmadığı için bunları göz önünde almanız gerekiyor. Şimdi ben bu arabada şunu da söyleyeyim. Yağ problemi ve su problemi yok bu arabada, çok şükür.
Dedikten sonra şimdi sizlere yağ su kontrol değerlerini göstereyim. Arabamızın arkadaşlar maksimum minimum değeri burada yazıyor su. Maksimuma yakın bir değerde suyumuz. Orta kısmının bir tık üstü. Suda herhangi bir problem yok ve benim bulunduğum yerde bu garaj hafif eğimli arkadaşlar. Arabanın arka kısmına doğru, bagaj kısmına doğru, ön tarafı, motor kısmı bir tık daha yerden yüksekte ve bagaj kısmı daha yukarıda arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim size. Onun haricinde <clears throat> evet, antifrizli suyumuz bu şekilde. Bunları söyledikten sonra arkadaşlar şimdi motor yağ kontrolümüzü yapabiliriz. İyice kapattığımızdan emin olalım ki herhangi bir yolda sıkıntı yaşamayalım. Motor yağ ekleme yerinde tekrardan videoyu çekiyorum arkadaşlar. Ve burada yağ çubuğumuz mevcut. Şimdi ben yağ çubuğunu telefon elim dolu olduğu için maalesef telefonu motorun üstüne koyup çıkartıp göstereceğim size. Telefonu koydum. Ondan sonra ledimi koydum. Çubuğu çektim arkadaşlar. Sildim. Tekrar sildim. Böyle tutturabilirsek eğer. Çubuğu soktuk, 10 saniye bekliyoruz arkadaşlar. 10 saniye bekledikten sonra sizlere değeri göstereceğim inşallah. Nasıl bir değerde olduğunu. Şöyle telefonu elime alayım, çıkartırken görün yani herhangi bir şey olmadığına dair. Böyle çıkarttım. Çıkarttığım gibi de koydum arkadaşlar. Bu arada gözümü aldı ışık ya. Hemen Fiat logosunun yanında. Yarının bir tık üstü arkadaşlar. Şöyle görüyorsanız eğer. Bence herhangi bir problem yok yani bu arabada. Ben zaten ilk satın aldığımda tırnağımın ucuyla göstereceğim. Şuradaydı arkadaşlar. Şuradaydı tam olarak. Şöyle tırnağımın ucuna geldiği yer arkadaşlar. Şurada teslim aldım ben arabayı. Yani şu arada ve bu ortamın da eğimli olduğunu varsayarsak eğer arabada herhangi bir yağ eksiltme problemimiz yok. Bu eğimi de şimdi sizlere göstereyim. Ha diyecek bazı arkadaşlar nasıl eğimli? İşte videoda göstermiyorsun da şöyle böyle olmasın. Arkadaşlar burası depo gibi bir yer. Onu söyleyerek göstereceğim eğimi. Şöyle diğer arabadan da görürseniz eğer. Yani eğimli bir yerdeyiz. Arabada burada eğimli. Yani takrib olarak alt tekeriyle Selamünaleyküm arkadaşlar. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Fiat Egea 1.4 atmosferik motorlu arabamızı hep beraber yağ ve su kontrolünü yapacağız. Bahsedildiği gibi yağ ve su azaltıyor mu, eksiltme, yakma, duman atma herhangi bir durumu var mı? Buna değineceğiz arkadaşlar. Arabamız 1.4 Fiat Egea benzinli, turbosuz, atmosferik motorlu bir araba. 3000 kilometrede sıfır rodajda alınmış bir araba. Sıfır bir araba. Buna göre yorumlamanızı yapabilirsiniz. İnşallah güzel bir video olacak. Ondan önce arkadaşlar kanalımız yeni ve Fiat Egea, Renault Megane tarzı araba içerikleri üretiyoruz. Elimizde 3-4 tane araba var. Bunların detaylı incelemelerini yapıyorsunuz. Eğer siz de <coughs> destek olmak isterseniz, kanalı takip etmek isterseniz abonelikleriniz bizler için değerli arkadaşlar. Şimdiden teşekkürler. Şimdi arabamızın öncelikli olarak motoruna bir bakalım şöyle. Bahsedildiği üzere böyle yağ yakma, işte eksiltme, su kaçağı vesaire var mı? Bunlara değineceğim. Ben de sizlerle beraber bakacağım. Video öncesinde bakmadım. Gerçeği söylemek gerekirse beraber öğrenmiş olacağız. Suyumuz burada arkadaşlar. Bu antifrizli bir su. Cam silge suyumuz burada. Hidroliğimiz, akümüz, sigortamız. Sigorta şu köşedeki. Akümüz, hidrolik. Tanıtım yapalım önce. Radyatörümüz arkadaşlar. Motorumuz, yağ ekleme yeri ve yağ çubuğumuz burada. Bu şekilde ufak bir motorumuz mevcut. Motoru şöyle incelerken akümüz arkadaşlar ince aküymüş. Sıfır takılan akümüz. <coughs> İzmir'de yangın var arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ben de yangına çok yakınım. 5 kilometre mesafede diyebilirim. 3-4 gündür yanıyor. Zaten biraz sonra arabanın arka tarafında gösteririm. Her yer kül. O genzime kaçıyor dumanın şeyi. Ben de hem de garajdayım. Bu arada garaj eğimli bir garaj. Arka tarafa doğru eğimli, artık yorumlamanızı ona göre yapabilirsiniz. Şimdi antifrizli suyumuz, motor suyumuz bu şekilde gözüküyor. Şöyle gösterirsem eğer. Ben kendim bakıyorum da videoda çok dikkat şey yapmıyorum. Arabamız soğuk arkadaşlar. 3 gündür arabayı kullanmıyorum. Motor garajda bekliyor. Şöyle maksimum noktasına bakabilirsiniz ya. Şöyle max ve minimum değerlerimiz var. Maksimum değerimizin tam çizgi su tam altında böyle. Minimum da çok aşağıda kalıyor görürseniz eğer. Yani şurada diyebilirim, şöyle. Şurada suyumuz. Yani herhangi bir suda bir problem yok. Bir de arabanın eğimli olduğunu varsayarsak bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Motor suyumuz bu şekilde. Bunu şu şekilde kapatıyorsunuz. Motor, arabayı kullandıktan sonra motoru Bu yeri çok fazla kurcalamayın. Kapak atabilir. Sıkıntı yaşayabilirsiniz. Şimdi yağ çubuğuna gelirsek eğer, şöyle öncelikle çektiğim çubuk bu şekilde gösterdi bana. Yağ nerede? Tam belli olmuyor mu? Arkadaşlar şimdi telefonu koyacağım. Çubuğu çekip kendim bakacağım. Sonra size göstereceğim. Çünkü tek elimde telefon, tek elimde şey olmuyor. Videoyu da kapatmıyorum ki sesleri duyun diye. Şimdi çubuğu çektim. Öncelikli olarak bir siliyorum. Bunu bir yanıma bir kişi alıp da yapabilirim. Şimdi çubuğu takıyorum geri arkadaşlar. Karanlık biraz, eli tutturursak eğer. Şöyle soktuk çubuğumuzu. Bir 10 saniye bekliyoruz arkadaşlar. Sonra çıkartıp sizlere göstereceğim. Şöyle çıkartayım. Arkadaşlar yağımız yarının bir tık üstü. Şöyle koyuyorum yağ çubuğunu. Bakın. Yani bu normal bir değer arkadaşlar. Hani diyorlar ya yağ yakma işte şöyle böyle gibisinden sorunlar var. A noktası, B noktası. A noktası maksimum değerdir. B noktası da minimum değerdir. Şöyle bir ışığın açısını değiştirsem daha net görebilir miyiz acaba? Dedim ama çok parlıyor bir de şey ya. Telefon da tam odaklamıyor. Hani şöyle anlayabilirsiniz eğer. Bir tık geri çekeyim, şurada mı göstersem şöyle. Her halükarda olmuyor. Neyse, değerimiz bu şekilde. Şöyle. Ah, şimdi güzel oldu. Yarının bir tık üstü. Bunun ben ilk satın aldığımda arabayı baktığımda maksimum değerde değildi zaten. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ben telefonu koyup tekrardan bir bakacağım arkadaşlar. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim size. Bu arabada kesinlikle, ben kendi arabam için konuşuyorum. Diğer arabalar için <coughs> bunu söyleyemem çünkü kullanımla da çok alakalı bir durum. Bu arabada kesinlikle yağ yakma söz konusu değil arkadaşlar. Tekrar bakıyorum. Yarının bir tık üstü arkadaşlar. Ve bulunduğum yer eğimli bir yer. Eğimli olduğunu unutmayın. Zaten şimdi dışarı çıkınca da göstereceğim size de. Şöyle yağ çubuğumuzu koyalım. Telefonumuzu tekrar alalım. Evet.
Görmüş olduğunuz gibi böyle daha net gözüküyor. Yağ seviyemiz bu şekilde arkadaşlar. Yarının bir tık üstü. Zaten hiçbir zaman maksimum olmaz. Maksimumdan sonra sıkıntı yaratır sizlere. Bu değeri şaşırmayın. Maksimumdan sonra yapmış olduğunuz eklemeler arabanıza, motoruna sıkıntı yaratır. Ortanın bir tık üstü. Max'a yakın iyidir. Çok da minimuma indirgememek lazım. Bunu söyleyebilirim sizlere. Arabamızda herhangi bir problem, yağ eksiltme, işte herhangi bir sorun, problem şu an yok. Arabamız 3000 kilometre sıfır satın almış olduğumuz bir araba. Şöyle gösterelim bunu tekrardan. Şimdi bunu ben bir yerine koyayım çubuğumuzu. Tekerli olduğu için biraz zor oluyor, kusura bakmayın. Yağımız bir tık üstü. Bir tık üst olduğunu söyledik. Şimdi eğimini göstereceğim odanın. Biraz depo gibi bir yer. Artık kusuruna bakmayın buranın. Şöyle eğimli arkadaşlar burası. Diğer arabadan da görürseniz eğer eğimi, o da bize ait. Arabanın bulunduğu yer eğimli bir yer arkadaşlar. Şöyle bu arabada eğim mevcut. Cam silge suyumuz, akümüz, artımız, eksimiz. Şimdi şöyle de bir şey söyleyeyim arkadaşlar sizlere. Bazı arkadaşlar diyor ki yağ yakma problemi var. Arkadaşlar ben 2020 model üstü iki tane Fiat Egea kullandım. 1.4 benzinli. İkisinde de herhangi bir yağ yakma problemiyle karşılaşmadım. Fakat şöyle bir nokta var. Bu arabanın motoru zaten 1.4 motorlu bir araba. Çok fazla araba 160, 170, 180'de kullanırsanız eğer motor ısınıyor. Isındıkça da benim şahsi düşüncem, ben bunu yaşamadım. Bu arabada 198 yaptım. Ama şahsi düşüncem motor soğutma sistemi olmadığı için belki dumanı, yağı bu şekilde yakabilir. Bu motor, bu araba şehir içi kullanım, ailevi kullanım veya şehir dışında da 140, 130, 120 üretilmiş bir araba. Bundan Passat performansı beklemeyin. Almış olduğunuz, vermiş olduğunuz paraya nazaran aldığınız performansı iyi bilmeniz gerekiyor. Yani ben bu arabaya bu kadar para verdim, gideyim Passat, BMW performansı bekleyeyim, bastırayım bastırayım gitsin, sonra da bana sorun çıkarmasın diyorsanız hata yapıyorsunuz. Ben bu arabayla düşük hızlarda kesinlikle kullanmadım. Motor sağır kalmasın diye de. Aldığım zaman da böyle çatır çutur vites atarım, hızlı hızlı ilerlerim. Ona rağmen yağ kontrol seviyemiz bu şekilde. Ama çok fazla yüksek hızlara çıkıp da çok fazla yüksek hızlarda kalmadım bu arabayla. Onu söyleyeyim. Bazen böyle İzmir Çeşme otoyolunda 180, 190 bu hızlarda gidip geldim. İki defa gittim ve bu yol takribi olarak bir saat, 1,5 saatlik bir yol. Bastırabildiğinize bastırıyorsunuz. Herhangi bir şey yok yani, hız sınırı vesaire bir şey yok. İzmir Çeşme otoyolu. Ben motoru açmak için orada gittim. Geldikçe de 3000 kilometrede sürekli oralarda işte Seferihisar taraflarında bastırarak gidip geldiğim bir araba. Maşallah şu anda herhangi bir sıkıntı problem yok yağ ve su konusunda. Yorumum bu şekilde sizlere. Kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Allah'a emanet olun, sevgi ve sağlıcakla kalın inşallah.